Yaptık mı? Yaptık. Fulle Matematiği TYT kampına başladık mı? Başladık. İşte arkadaşlarım bugün size TYT 2025-2026 Fulle Matematiği kampının ilk videosunu çektim ve hiç dayanamadan hemen yükledim arkadaşlarım. Çok güzel bir video oldu. Gerçekten mükemmel bir video oldu. Temel kavramlardan başlayıp en zor soruya kadar, en zor konuya kadar hepsini detaylıca anlattım, anlatacağım ve sisteme de yükleyeceğim. O yüzden 2025-2026 TYT kampıyla Fulle Matematiği ile birlikte kanalımıza abone olun. Fulle Matematiği ile birlikte bu sene matematiği fullleyelim arkadaşlarımız. Hedefimiz fulllemek. TYT'de herkesi istediği kıvama getirip üzerine biraz daha koyup fulleme garantisiyle göndereceğim. Fulle Matematiği ile TYT 2025 kampımız başlıyor. Hadi gelin bakalım ilk konuyla başlayalım. Konu anlatım föyümüzün içinde neler var? Nasıl bir konu anlatım yöntemi izleyeceğiz? Ona bakalım. Onun ardından hemen temel kavramlara giriş yapalım. Tabii ki önce kısa kısa önemli önemli notların hepsini ne yapıyorum? Sırasıyla anlatıyorum. Güzel bir şekilde Venn şemasını koyuyorum. Hemen ardından çıkmış olan sorusunu sıcağı sıcağına çözüyorum. Tabii ki yine ders içinde alacağımız ufak tefek önemli notlar olacak. Onları da sağına soluna sıkıştırarak ilerleyeceğim. Arkadaşlarım çok güzel bir not oldu. İçerik olarak da çok iyi. İnşallah şöyle çok güzel verim alarak ilerleyebileceğimiz bir sene olur arkadaşlarım. Hedefim 30'da 30 matematik. Yani sadece TYT için konuşuyorum. Geometri harici 30'da 30 matematik hedefim var arkadaşlarım. Hadi gelin başlayalım. Temel kavramlar. Biliyorsunuz ki bizim neyimiz var? Rakamlarımız var. Rakamlarımız 0'dan 9'a kadar. Yani kaç tane rakamımız var? 10 tane rakamımız var. En büyük rakamımız 9. En küçük rakamımız arkadaşlarım 0. Peki en küçük çift rakamımız ne? En küçük çift rakamımız o da tabii ki de 0. 2 diyenler atla. 2 diyenler kendini aşağı atsın. 0 arkadaşım. En büyük rakamımız 9, en küçük çift rakamımız 0, en küçük rakamımız da 0. Bu yüzden 0 bir gıcık bir sayı. İlerleyen zamanlarda neden bunun gıcık olduğunu daha detaylı konuşacağız. Ama 0 ÖSYM için çok gıcık bir sayı arkadaşlarım. Peki tamam. Rakamları oluşturduk. 10 tane rakamımız var. Sonra ne var? Sayılar. Sayılar rakamların bir araya gelmesiyle oluşuyor. Mesela 1 ile 0 yan yana geliyor 10 oluyor. 0 ile 5 yan yana gelir 0 5 olur. 7 ile 8'i bölü işareti koyarsam 7 bölü 8 olur. Yani arkadaşım rakamların bir araya gelmesiyle oluşan sayılara ne diyorum? Sistemlere sayılar diyorum. İşte 50 ne demiş? 2,73 eksi 11 7 bölü 3 3 3.14 gibi gibi sayılar arkadaşlarım. Ya demişler tamam. Biz demiş sonsuz tane sayı elde ederiz kardeşim ya. Yani o kadar çok yazabilirim ki. Demişler ki bu sayıları ne yapalım? Kümeleyelim. Yani kendi aralarında böyle bir sıraya koyalım demişler. Tabii ki de ne var öncelikle? Sayma sayılar var.
Sayma sayılar. Sayma sayılar 1, 2, 3, 4, 5 diye devam ediyor. Sonsuza kadar gidiyor. Çünkü sen bir şeyi saymaya başladığın zaman nereden başlıyorsun? Birden başlıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 karpuz var gibi gibi. O yüzden ilk başta ne var arkadaşlarım? Sayma sayılar var. Ondan sonra neyimiz var? Doğal sayılarımız var. Bak adı üstünde doğal. En doğal. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp nereye kadar gidiyor arkadaşlarım? Sonsuza kadar gidiyor arkadaşlarım. O yüzden bizim için önemli. Peki sonra demişler ki ya tamam hadi sayma sayılar tamam, doğal sayılar da okey. Karpuzu elmayı saydık eyvallah. E şimdi tam sayılar, ben şimdi asansörü nasıl bineceğim? Değil mi? Eksi 1'e nasıl basacağım? Ya da bir denize atladığım zaman ben 5 metre suyun altındayım nasıl diyeceğim? İşte bunu demek için de ya demişler ki o zaman tam sayıları çıkaralım. Tam sayılar nereden başlıyor? Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar. Yani içinde hem artılar var, pozitifler var. Hem de eksiler var, negatifler var. Sıfırın peki buradaki işareti ne arkadaşlarım? Sıfır burada nötr. Sıfır burada nötr arkadaşlarım. Z artı tam sayıları Z sembolüyle gösteriyorum. Z artı pozitif tam sayılar demek. Yani 1, 2, 3, 4 nokta nokta sonsuza kadar gidenlere ben ne diyorum arkadaşlarım? Pozitif tam sayılar diyorum. Z eksi ne peki? O da negatif tam sayılar. Yani arkadaşlarım işte eksi 1, eksi 2, eksi 3 diye diye ne yapıyor? Gidiyor. E işte ben bunlara ne diyorum arkadaşlarım? Negatif tam sayılar diyorum. E tamam, asansöre de bindik, denize de atladık. Ya arkadaşım ben elmayı nasıl böleceğim? Elmayı nasıl ikiye böleceğim? He? Nasıl keseceğim demişler. Onun için de rasyonel sayıları çıkarmışlar. Yani diyor ki bak tanım çok önemli. Rasyonel sayıların tanımı çok önemli. Bu sene 2024'te bunlarla ilgili bir tane sorumuz geldi. Yine gelebilir mi? Gelebilir. A ve B birer tam sayı olmak üzere A bölü B şeklinde. Ha bak diyor ki A ve B birer tam sayı. Yani eksi sonsuzdan artı sonsuza giden bir tam sayı. A bölü B şeklinde yazılan sayılara rasyonel sayı denir. Fakat yalnız B'nin sıfırdan farklı olması lazım. Yani B sıfırdan farklı bir sayı olmak zorunda. Mesela eksi 2 bölü 3, 5 bölü 7, 8 bölü 1, 9. 9'un altında aslında 1 var. Değil mi? Aslında gizli ne var? 1 var. O yüzden hani A bölü B şeklinde yazılıyor mu? Yazılıyor. O zaman bu nedir? Rasyonel sayıdır. Peki kök 2 bölü 3. Arkadaşım tamam, kök 2 bölü 3 de A ve B birer tam sayı. Yani yukarıdaki tam sayı değil. Aşağıdaki tam sayı. Ama nasıl bir sayı? Ona bakacağız. Kök 4. Kök 4 hatırlarsanız kök içindeki kök 4 dışarı nasıl çıkıyor? 2 diye çıkıyor. E bu da 2 bölü 1 değil mi? Evet, bu da 2 bölü 1. O zaman arkadaşım ne olur? Süper bir şekilde olur. Sıkıntı yok. Bu da bir rasyonel sayıdır. Peki arkadaşım.
Peki mesela birazdan <clears throat> göstereceğim. İrrasyonel sayılara bakalım. İrrasyonel sayılar da rasyonel olmayan sayılara irrasyonel sayı diyorum. Yani A bölü B şeklinde yazılamaz. Ya kök 14 yazılamaz. Eksi 3 bölü 7 yazılamaz. Pi, epsilon. Pi zaten virgülden sonraki kısmı belli değil. Böyle gidiyor. Belli değil. Aslında irrasyonel sayı demek virgülden sonraki kısmı belli olmayan sayı demek. İrrasyonel sayı virgülden sonraki kısmı belli olmayan sayı demek arkadaşlarım, unutmayın. Peki geldim reel sayılar. Ya arkadaşlar demişler ki ya tamam elmayı da böldük. İşte karpuzu da saydık. Ya bir sürü şey yaptık ya. Tam sayılar, doğal sayılar, sayma sayılar, irrasyonel, rasyonel sayılar. Ya bunların hepsini birleştireceğim bir küme var mı? Var. O da ne arkadaşım? Reel sayılar. Reel sayıların 3 tane adı var. Şimdi bak ben reel diyorum ama biz bundan sonra hep farklı göreceğiz. Reel sayıların 3 tane adı var. Diğer adı gerçel sayılar. Bir diğer adı gerçek sayılar. Hocam bu üçü de aynı şey. Evet, bu üçü de aynı şey. Bu üçü de aynı anlama geliyor arkadaşlarım. Peki reel sayıların ya da gerçel sayıların anlamı şudur. Sayı doğrusu üzerindeki tüm sayılardır. Yani sayı doğrusu üzerindeki tüm sayılara ben ne diyorum? Reel sayılar diyorum. İşte buraya da bir sayı doğrusu çizdim. Bakın 0, 1, 2, 3 diye gidiyor. Ama bu 2 ile 3'ün arasında mesela 2,5 var. 2,55 var. 2,555 var. Böyle böyle gidiyor. Yani sayı üzerindeki tüm sayılara ben ne diyorum arkadaşlarım? Reel sayılar, gerçel sayılar, gerçek sayılar diyorum. Lütfen unutmayın. Peki devam ediyorum. Bakın burada bir şablonumuz var. Reel sayıların içinde rasyonel sayılar, rasyonel sayıların içinde tam sayılar, tam sayıların içinde doğal sayılar, doğal sayıların içinde de sayma sayılar var. Rasyonel sayının dışında kalan kısımda, yani şu kısımda arkadaşlarım, burası da irrasyonel sayılar. Bak kök 2 var, kök 3 var, pi var. İrrasyonel ney bunlar? Sayılar. Epsilon var. Rasyonel sayılarımız içinde tam sayılar var. Bakın burada şu kelimeyi yapman lazım. Nasıl bir kelime yapman lazım? Her bir tam sayı aynı zamanda bir rasyonel sayı mıdır? Bak tam sayıların içinde dışında bir rasyoneller var mı? Var. Demek ki her tam sayı bir rasyonel sayı. Peki her tam sayı bir doğal sayı mı? Her tam sayı bir doğal sayı mı? Değil. Niye arkadaşlar? Mesela eksi 5 bir tam sayı ama doğal sayı değil. O yüzden bak tam sayılar doğal sayıların dışında kaldı. Anlaşıldı mı? O yüzden her tam sayı doğal sayı değildir. Bu gibi yorumları kendiniz ne yapabilmeniz lazım? Yapabilmeniz lazım arkadaşlarım. Devam ediyorum. 2024'te TYT sorusu. Aşağıdakilerden hangisi rasyonel sayı olmayan bir gerçel sayıdır?
Rasyonel sayı olmayan neydi? İrrasyoneldi. İrrasyonel A bölü B şeklinde yazılamayan. Tamam, 1 bölü 3 olur. Eyvallah. Eksi 1, eksi 1 bölü 1 olur. Ya kök 2'ye baksana. Kök 2 az önce bak şemada bile gösterdim. Kök 2 nerede ya? Olamaz. İmkansız. İşte bu kadar basit arkadaşlarım. Rasyonel sayı olmayan. Sana da neyi sorar? Rasyonel sayıyı sorar. Ya da gerçel sayıyı sorabilir mi? Sorabilir. Hocam burada kafamızı karıştıran ne var? Kök 8. Ya bunu da hemen göstereyim. Bir hatırlatma yapayım. Arkadaşım 8 2'nin küpü. Bu 3 bunu götürdüğü için bu dışarı direkt nasıl çıkıyordu? 2 diye çıkıyordu. O zaman bu 2 bölü 1 zaten. Okey, bu da bir rasyonel. Ya i sayısı karmaşık bir sayı. Bunun tam bir değeri belli. Tam bir değeri belli olan bir sayıyla ben bir sayı toplarsam ya bu da virgüllü bir sayı olur, örnek veriyorum. 3 virgüllü bir şey ya da 4 virgüllü bir şey, bilmiyorum, sallıyorum. O zaman bu da olur. Sıkıntı yok. Var mı anlaşılmayan? Yok diye düşünüyorum arkadaşlarım. Peki geldim tam sayı çeşitlerine. Bizim iki tane tam sayı çeşidimiz var. Tam sayılar eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar giden sayılar değil miydi? Evet. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar giden sayılardı. Tek sayılar var bu tam sayıların içinde. Bir de çift sayılarımız var. Ya arkadaşım tek sayılar eksi 2, eksi 1, nokta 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 nereye kadar gidiyor? 3, 5 şeklinde gidiyor. Çift sayılar eksi 4, eksi 2, 0, 2, 4, 6 şeklinde ilerliyor. Yani hocam çift sayılar 2n, 2'nin katı olan. N yerine 0 ver 0 yapar. 1 ver 2 yapar. 2 ver 4 yapar. 3 ver 6 yapar. Tek sayılarda 2n artı 1 şeklinde ilerleyen. Mesela n'e 1 ver 2 artı 1 3. N'e 2 ver 2 çarpı 2 4 1 daha 5 şeklinde ne yapıyor arkadaşlarım? İlerliyor. Tek sayıları T ile gösterip çift sayılarda ne ile gösteriyorum? Ç ile gösteriyorum. Arkadaşım tek bir sayıyla çift bir sayıyı toplar ya da çıkartırsam sonucum kesinlikle nedir? Tektir. Tek bir sayıyla çift bir sayıyı toplar ya da çıkartırsam sonucum kesinlikle nedir? Tektir. Çift bir sayıyla tek bir sayıyı toplar ya da çıkartırsam yine sonucum tektir. Bakın burada şu önemli. Farklılık varsa biri tek biri çift, biri çift biri tekse sonucum her zaman tektir. Yani farklıysa tek. Ama aynıysa ya ikisi de tek, ikisi de çift. Aman aman ikisi de tek, ikisi de çiftse buraya yanlış yazılmış. İkisinin de sonucu ne olmak zorunda? Çift olmak zorunda. İkisinin de sonucu kesinlikle nedir? Çift çift çifttir. Bu yanlış arkadaşlar. Bak kesinlikle düşmeyin. İkisinin de sonucu kesinlikle nedir? Çifttir. Arkadaşlarım unutmayın. Peki hemen devam ediyorum. A, B, C demiş, birer tam sayı olsun. Tamam, A, B, C birer tam sayı olsun. Hemen bakalım. A çarpı B çarpı C. Çarpımlarının sonucu tekmiş. Çarpımlarının sonucu tekse arkadaşım. Şimdi düşünüyorum. Çarpım durumunu inceleyeceğim. Bak az önce toplama ve çıkarma durumlarını inceledim burada. Şimdi çarpım durumlarını inceleyeceğim. Eğer çarpımlarının sonucu tekse arkadaşım bunun üçü de tektir. Neden mi?
Çünkü içinde bir tane çift olsa onu çarptığım zaman hepsi çift olacak. Örnek veriyorum mesela A ile B'yi çarptığım zaman sonucu çift olsun. Ya arkadaş ya bu tek olur ya bu çift olur. Ya bu çift olur ya bu tek olur ya da ikisi de ne yapabilir? Çift olabilir, bilemem. Yani bilemem ama tekse örnek veriyorum A ile B'yi çarpmış. A ile B'yi çarpmış, sonucunun tek olduğunu söylüyor. O zaman kesinlikle bu da tektir. Bu da tektir arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer olduğunu düşünmüyorum. Hadi bakalım devam edelim. Geldim çok önemli bir nota. Çift bir sayının bütün kuvvetleri çift midir diyor. Çift bir sayının bütün kuvvetleri çift midir? Mesela 2 ve eksi 2 çift, tamam. Ama 2 üzeri eksi 2 1 bölü 4. 1 bölü 4 tek mi çift mi? Yani rasyonel sayılarda ben teklik çiftliğe bahsedebiliyor muyum? Yok arkadaşım. Rasyonel sayıların tekliğine çiftliğine ne yapamam? Bakamam arkadaşlarım. Peki. Birazcık daha yorumlayalım. Mesela n sayısı eleman ne olsun? Doğal sayıların, yani pozitif doğal sayıların elemanı olsun. Eğer çift bir sayının tüm kuvvetini alıyorsam sonucu yine nedir? Çifttir. Bak, çift bir sayının pozitif doğal sayı kuvvetini alıyorsam sonucu yine çifttir. Peki niye pozitif doğal sayı dedim burada? Sıfır almadım bak. Sıfır da alsaydım bunu diyemezdim. Çünkü niye? Ya arkadaşım çift bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. O da tektir. Aha da sıfırın bir gıcık hali daha. Sıfır gıcık dedik. İşte bu yüzden gıcık dedik. Sıfır burada ne oldu? Gıcık oldu. Peki ama mesela bunun aynısını doğal sayılar için konuşayım. Tek kuvvetlerin bütün kuvvetleri nedir? Tektir. Sıfırıncı kuvvetleri tektir. İstisnadır. Anlaşıldı mı? O da tektir. Fark etmez. O yüzden burada tüm doğal sayıları alabilirim ama burada sadece sayma sayıları alarak ilerleyebilirim. O yüzden sıfırın gıcık bir sayı olduğunu lütfen unutmayın. Hadi gelin bakalım. Çıkmış bir soruyu daha birlikte çözelim. Her birinin içinde eşit sayıda elma bulunan iki kasa vardır diyor. Tamam. Her birinin içinde eşit sayıda bulunan iki kasa vardır. Bakın soruyu çözme tekniğini çok iyi anlayın ki bundan sonraki soruları da bu şekilde çözebilelim. A ve B sınıflarında her öğrenci bir elma alacak biçimde kasalardan birindeki elmalar A sınıfına dağıtıldığında bu kasada 3 elma kalmıştır diyor. Şimdi iki tane elma var. Elma kasası var. Ahanda 1, ahanda 2. Bunu almışım. A sınıfına dağıtmışım. A sınıfının öğrencisi, her öğrenciye bir tane. Artı bir de 3 tane elma kalmış. B sınıfına dağıtıldığında ise diyor. B sınıfına dağıtmışım.
Yeterli sayıda elma olmadığından iki öğrenci elma almamış. Yani B kişinin nüfusundan iki kişi çıkardığım zaman ne olacak arkadaşlarım? O kasadaki elma sayısı olacak. Çünkü B sınıfında elmayı almayan iki kişi var. Elma alamamış. Kasadaki elma bitmiş. Yani B sınıfı kaç kişi ise B'den 2'yi çıkaracağım. A sınıfında da bak A sınıfının hepsi almış, bir de 3 kişilik elma kalmış. Kasanın içinde 3 tane elma kalmış. <clears throat> Peki her bir kasada tek sayıda elma bulunmaktadır diyor. Şimdi ya bilebilir miyim? Ya tek de olabilir, çift de olabilir. Bana bunun hakkında bir bilgi vermemiş ki. Kesinlikle diyor bir gitti. Biri eliyorum. Hop hop hop. Aha da gitti. Bu iki sınıftaki öğrenci sayılarının farkı bir tek sayıdır diyor. Şimdi bir kontrol edelim. Eğer elmaların içinde tek varsa diyelim ki tek olsun. Farklı bir renk alayım. Diyelim ki elmaların içi tek sayı olsun. Bunun sonucu da tek. Bunun sonucu da tek. Değil mi? Bu çiftse bunun ne olması lazım tabii ki de? Tek olması lazım. Bu çiftse sonucun ne olması lazım? Tek. Bu tekse bunun çift olması lazım. Bu iki sınıftaki öğrenci sayılarının farkı bir tek sayıdır diyor. Tamam, güzel. Bir de çiftine bakalım bunun. Bir de çiftine bakalım. Eğer ben buralara çift dersem sonucuna bu sefer ne diyeceğim? Çift diyeceğim. Çift dersem bak bu tek, o zaman bu da tek olacak. Bakıyorum. Buraya da çift diyorum. Buna ne dedim? Bu çift. O zaman bunun da ne olması lazım? Çift olması lazım. Bak B çiftken A tek. Az önce de A çiftken B tek. Bunların farkları her zaman ve her zaman kesinlikle tek olur mu? Olur. 2 kesinlikle doğru. Ya artık soruyu çözüme gerek yok. 3'e bakmama bile gerek yok arkadaşlarım. <clears throat> Çok güzel bir soru. 2024'te çıkmış bir soru arkadaşlarım. Hemen gelelim buraya. A ve B birer tam sayı olmak üzere A artı 5B, 2A artı 3B ve 3A artı B sayılardan ikisinin tek sayı, birinin çift sayı olduğu bilinmekte. İki tanesinin tek, birinin çift. Ya arkadaşım şimdi bakıyorum A artı 5B diyor. Bunlardan biri tek, biri çift. Nereden bileceğim? Ama gözüme takılan şu var. A artı 5B derken o başında 5 var ya. 5 benim işime hiç yaramıyor. Yani o bana teklik ve çiftlik olma konusunda yardımcı olmuyor. O yüzden o başındaki o tek sayıları siliyorum. Sen git. Sen de git. Hop dur. Sen de git. Aman. Şöyle onu da sileyim. Ha. Şimdi onu da sildim. Ne kaldı? A artı B. A artı B. Bak. A artı B. A artı B. 2A artı B kaldı. İkisinin tek diyordu. O zaman demek ki burası tek. Aha da burası da tek. Doğru mu arkadaşım? Evet, ikisi de tek. Yani 2A artı B de ne olacak? Çift olacak. Zaten burası çiftse bunun ne olması lazım o zaman? Çift olması lazım ki. Çifte çifti toplayayım, çift olsun. Ben A artı B'nin de tek olduğunu biliyordum. B çiftse A nedir? Tektir arkadaşım. Hangileri bir çift sayıdır? Ya toplamı zaten tekti. Bir gitti. Biri ele, biri ele, bir gitti. Bu zaten çifti. Zaten biri tek biri çift olur, çarparsam yine ne olur arkadaşım?
Çarpımları kesinlikle çift olur. Çok güzel bir soruydu arkadaşlarım. Peki. Hemen devam edelim bakalım. Şurayı da bir sileyim. Geldim işlem yeteneği sorusuna. İşlem yeteneği sorusu. Aşağıdaki kutuların içine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmakta. Şimdi soruya geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. ÖSYM tek çift sayılardan bir tane soru geliyor. O rasyonel kümeler, sayı kümeleriyle ilgili de bazen bir soru geliyor ama tek çift kesin. İşlem yeteneği sorularından da bir tane geliyor. Kesin. Her sene bir tane var. Peki hocam işlem yeteneği soruları ne demek? Ya arkadaşım sana burada işlemini konuştur. Toplama, çıkarma, bölme, 4 işlemini konuştur. Mantığını konuştur dediği soru bu. O kadar zor mu? Hayır değil. Hemen gel bakalım. Aşağıdaki kutuların içine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlamakta. Bak bölmüş 4 çıkmış, çarpmış 4 çıkmış, çıkarmış 4 çıkmış, toplama olan A nedir diyor. Ya bakıyorum yukarıdaki sayılardan neyi neye bölsem 4 olur ya. Tek bir şey var. 8'i 2'ye. Hemen üstünü çiz. Gitti mi? Gitti. Çarpımı 4 olacak. 1 çarpı 4. Gitti mi? Gitti. Çıkaracağım 4 olacak. Ne var ki? 7 eksi 3. Gitti. 5 ile 6 kaldı. 5 ile 6'yı topla 11. Bitti. Hocam bu kadar mı? Vallahi bu kadar. Vallahi bu kadar. Bunu da size bırakıyorum. Ha. Bunu da size ödev olarak bırakayım arkadaşlarım. Onu da siz yapın. <clears throat> Şöyle tekrardan bir göstereyim. Videoyu durdurmak isteyenler durdurup çözer. Geldim buraya. Bir tane daha işlem yeteneği sorusu var. A, B, C, D pozitif gerçel sayılar olmak üzere bir tane şekil vermiş. Bu gösteriminin diyor bak. Bu gösteriminin değeri A ile D'yi topla, B ile C'yi toplamına böl. Ya burada mantığını anlaman gerekiyor. Anladım. Süper. Burada neymiş? Bu gösterimin değeri de bak yan olunca A ile D'yi çarp, B ile C'yi çarp diyor. Tamam, birbirine böl. Tamam bu buna ait. Bu da buna ait. 10 ile 14 toplayacağım 24. 2 ile 4 toplayacağım 6. Devam ediyorum. Şimdi ne yapacağım? X ile 7'yi çarpacağım. 14 ile de 6'yı çarpacağım. Arkadaşım bak direkt bunda bunu sadeleştir. Gitti mi? Gitti. 7'ye böldüm 1. 14'ü 7'ye böldüm 2 mi? Gerisi içler dışlar. 2 ile 24 çarp 48. 48 eşittir x. Aha da bitti. Ya bu soruyu çözmen kaç saniyeni alacak? Kaç saniyeni alacak? Bak işlem yeteneği sorusunu gördün. Aha işlem yeteneği sorusu. Geldin. Burada tek çift sayılar sorusunu da gördün. Aha bir sorumuz daha varmış. Hemen onu da çözelim. Burada tek çift sayılar sorusunu da gördün. Arkadaşlarım zor değil. Anlaşıldı mı? Hani sen zor diyorsun ama gerçekten sınavımız o kadar zor değil arkadaşlarım. Sadece mantığını anlamamız gerekiyor. <clears throat> Bu tek çift sayılar sorusuna bakalım. A çarpı B artı C ifadesi bir tek sayı eşitmiş. Tamam bak. A çarpı B artı C eşittir tek diyor. Ya az önce sana demedim mi? Çarpımı tekse bu da tek, bu da tek.
A kesinlikle tek. Ama A, B, C birer pozitif. Burada hani toplamı tek ya B ile C'nin. Hangisi çift, hangisi tek bilmiyorum ama şunu biliyorum. Bunlardan biri tekse bu çift. Bu çiftse bu tek. Bunu biliyorum. Her zaman tek sayı eşittir diyor. Tamam, bakalım arkadaşlarım. Şimdi burası tekin tüm kuvvetleri tek. Eyvallah. Ama C tek olursa sonuç çift olur. Çift olursa tek olur. O yüzden bir hakkında yorum yapamam. Biri sildim. Geldim. Şimdi düşünüyorum. Arkadaşım şimdi tamam bu tek. Bu çift de olabilir, tek de olabilir. O zaman bunun hakkında da yorum yapamam. Aynı diğer şık gibi. Aynı onun gibi. Çünkü B çiftse üstü tek. Çiftin tek kuvveti. Ama B tekse tek, tek, çift gitti. 2'yi de eledim. Cevap çıktı işte. Diğerine bakmama bile gerek yok arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah etkili olmuştur. Temel kavramların ilk videosu. Bir sonraki soru, bir sonraki <clears throat> konuda görüşmek üzere arkadaşlarım. Kalın sağlıcakla. Kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah.